Şu anda maalesef diyoruz ki ya bu adamın dini var ama dini var. Dinle beraber bir şey eksik. O da ne? Diyelim ki sırrı saklar mı saklamaz mı o şüpheli diyoruz. Mevla muhafaza eylesin. Şimdi size çok önemli bir hadis-i şerif okuyacağım. Bu hadis-i şerif de öyle önemli ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıkla, münafık nedir? Onu ilk başta onun tarifini yapayım. Münafık yani ne müminlerle beraber ne kafirlerle beraber. Nifak tohumu var. Hani bir kişiye kanser bulaşırsa sağlığı ne olur? Zedelenir ve vefat edebilir. Bir kişide de eğer nifak varsa, münafıklık hasleti varsa Allah muhafaza eylesin o kişinin dini zedelenmiş olur. Kafir zaten bellidir. Yeri cehennem. Mümin iman edenin yeri ise cennettir. Münafıksa ne bunlarla beraber ne bunlarla beraber. Ne yapar? Dini bir toplantı varsa veyahut da camiye falan gidilmesi gerekiyorsa herkesin gözünün önünde bakıyorsun ki o münafık bütün toplantıların başında. Bakın ben işte toplantılara katılıyorum, camilere gidiyorum. Sakal mı bırakması gerekir? Gerekirse sakal da bırakır. Bakın Peygamber Efendimiz zamanında münafıklardan sakal bırakanlar yok muydu? Vardı. Münafıklardan sakal bırakanlar da vardı. Ya savaşa katılanlar bile vardı. Bazı muharebelere, bazı gazvelere münafıklar bile katılmışlardır. Yani bizler namazı yani mesela diyelim ki bir kişi namaz kılıyor ama münafıklık özelliği varsa ya ben her şeyim namaz kıldım, işim tamamdır demeyelim. Eğer münafıklık hasleti varsa hemen o hasletlerden, o özelliklerden, o kötü şeylerden uzaklaşmaya gayret edelim. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Allah Teala innel munafikine fi'd-derkil esfeli minen nar. Münafıklar cehennemin en alt derekesindedir. Cehennemin en alt katındalardır. Mevla münafıklıktan da cümlemizi muhafaza eylesin. Şimdi o hadis-i şerifi sizlere söylemek istiyorum. Hadis-i şerifte dört özellik var. Kimde dört özellik bulunursa münafıklık, yani tam bir münafıktır buyuruyor hadis-i şerifte. Hatta yeda'aha. O dört özelliği bırakırsa artık onda münafıklık özellikleri kalmamıştır. Tam bir mümindir. Eğer bir kişide bu saymış olacağımız veyahut da sayacağımız dört özellikten biri varsa %25 münafıktır. Eğer iki özellik varsa %50 münafıktır. Üç özellik varsa %75, dört özellik varsa %100 münafıklık, %100 münafıklık hasleti vardır. Mevla muhafaza eylesin. Birincisi nedir acaba? Birincisi, kendisine emanet verilince emanete ihanet eden. Emanet, emin olma, güvenilir olma. Bir kişi eğer emanete riayet etmiyorsa bu %25 bu ümmetten değildir.
Emanet. İş yerinde emin olma. Evet, namazda emin olma. Yani bir yerde biri bir video göndermiş, bir dakikalık. O videoyu izlerken şu şeyi izledim. Bir baktım biri namaz kılıyor. Hem namaza devam etmek istiyor, hem de spor izlemek istiyor. Maç varmış, maçı izlemek istiyor. Hangi namazsa bilmiyorum. Baktım ki elinde kumanda var. Televizyonun sesini kısıyor. Kıble seccadesi şurada şöyle. Kıbleye doğru. Allahu Ekber diyor. Namazı duruyor ya. Tabi Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı bir şekilde Fatiha'yı okuyor. Hemen rukudan doğru diyor. Tabi ne kadar hızlı hareket ediyor. İki rekatı bitiriyor. Daha sonra selam verip, bakın iki rekatı bitiriyor. Selam veriyor. Selam verdikten sonra hızlı bir şekilde hareket edip o ön tarafta televizyon var. Bir de orada üçlü koltuk var. Üçlü koltuk. Geliyor bir zıplıyor, üçlü koltuğun üzerine oturuyor. Hemen sesi açıyor ve yani namaz kılması lazım çünkü. Namaz kılıyor. Namaz o kadar hızlı kılıyor ki namaz kılar kılmaz hemen maçı izlemeye devam ediyor. Tabi münafıkların namazı gibi. Münafıkların namazı nasıldır? Hani yem yer ya, tavuk yem yer hızlı bir şekilde. O da hızlı bir şekilde tadil erkanına uymadan namazını kılıyor. Çünkü namaz kıldı denilsin diye daha sonra hemen sporun karşısına geçip 90 dakika spor yani maçı izliyor. Allah Teala bizleri namaz hırsızı yapmasın. Namaz hırsızı da var mıdır? Vardır. Dikkat edelim. Evet. Şimdi biz desek ki ya <clears throat> sorsak en büyük hain kimdir? Herkese de en büyük hain vatan hainidir. O şekilde söylüyoruz değil mi? En büyük hain vatan haini. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? En büyük hain kimdir? Karısının sırlarını başkalarına söyleyenlerdir. Bakın hadis-i şerif ha, ben demiyorum bunu. Nasıl Peygamber Efendimiz bize Allah Teala tarafından namazın farz olduğunu getiriyor, söylüyor. Nasıl içkinin kumar olduğunu bize, içkinin kumarın haram olduğunu söyleyen Peygamberimiz aynı şekilde bir kişi karısının, hanımının sırrını söylüyorsa o en büyük haindir buyuruyor. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin. İşte la samahallah derler Araplar.
Ya Allah etmesin. Biri hanımını boşayacak olursa hanımının sırrını kesinlikle başkasına ifşa etmesin. Büyüklerden biri ne diyor? Büyüklerden biri hanımını boşamış yani nasıl olmuş vallahu alem. Daha sonra gelip soruyorlar. Neden boşadın diye. O da benimle onun arasındaydı demiş. İş bitti demiş. Bakın yani şu anda olsa ne olur? Başlarlar ben haklıyım o haksız. Ya bitti. Seninle onun arasındaki olan meseleleri kapatmak gerekir. Daha uzun uzadıya. En sevdiğim arkadaşımı anlatıyor. Peki sana fayda verecek mi? Yok. Neden anlatıyorsun? Bir de bazıları hanımıyla olan şeyleri, mesela özel ilişkileri gidip başkalarına anlatması, bu da şer'an caiz değildir. Yatak odası yatak odasında kalması lazım. Başkasına anlatmayacaksın. Şimdi bazen olur ya, <clears throat> kişi ilk evlendiği gece gelip soruyorlar, bilmiyorum yine şer'an hiç uygun olmayan işte bez getirip bez getirmesini mi istiyorlar? Ona benzer şeyler. Yani bunların hepsi cahiliye adetidir. Müslümanlara yakışmayan işlerden biridir. Buna dikkat edelim inşallah. Ne buyuruyor Efendimiz? Karısının sırlarını başkasına söylüyorsa bu en büyük haindir buyuruyor. Tabii biz olsa ne deriz? Deriz ki ya bu adam sinirlendi de anlattı deriz, değil mi? Hemen bir bahane. Bir de hoşumuza gidiyor. Mesela gıybet ne diyelim? Fevakihul meclis. Bir toplantının meyvesi nedir? Meyve. Çeşit çeşit meyve olur ya. Şu anda meclislerde, toplantılardaki meyve Allah muhafaza etsin başkasının gıybetini yapmak. Çok hoş. Neden? Sen ne yapıyorsun başkasının gıybetini dinleyince? Bak bende o kötü özellikler yok. Ben ondan daha üstünüm demek istiyorsun. Gıybet o kadar kötü bir şeydir. Yani başkasının arkasından hem çekiştir, hem onun hakkında kötü şeyler düşün, hem de kendinin ondan üstün olduğunu zannediyorsun. Belki o senden daha üstün de olabilir. Evet. Bu birincisi emanete hainlik yapmak. Evet. İkincisi konuştuğunda hep yalan konuşan. Bir bakıyorsun. Konuşuyor, söz bir şey söylüyor. Ya ben şaka yaptım. Ya şaka da olsa yalan söylemek caiz değildir. Evet. Üçüncüsü ise verdiği sözden cayan. Söylüyor, diyor ki ben saat 4'te seninle beraber filanca yerde buluşacağım. Adam 4'te buluşacak ya. Evde saat 4'te çıkıyor.
4'te evden çıkıyor. Bir bakıyorsun ki vaat ettiği, sözleştiği yere kaçta geliyor? Saat 4.30'da. Sonra kusura bakma ya, ne yapayım işte, bu şekilde oldu. Ya 4'te randevuleşmişsen senin sözün noterde daha, noterde tasdiklettiriyoruz ya bazı şeyleri. Ondan daha önemli olması lazım. Müminin sözü hangi saatte söz vermişsen o saatte gelip o saatte gitmen lazım. Söze riayet edelim. Vermiş olduğumuz sözlere. Yani bu çıkan sözlerin hepsi müminler için önemlidir. Yani neden Müslümanlar hep geriliyor? Bir toplantı başlayacak diyoruz. Saat şu saatte bir bakıyorsun 10 dakika 15 dakika daha erteleniyor. Halbuki söze riayet etmek vermiş sözümüz. Ve ne buyuruyor Allah Teala? Ve ya eyyühellezine amenu evfu bil uqud.